Merhabalar sevgili hanımlar. Irmak Örgü İşleri kanalıma hoş geldiniz. Koton ipten yazlık şapka yapımını sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde rengarenk bir saatte yapabileceğiniz bir şapka. Çocuklara da çok uygun, gençlere de çok yakışacak bir şapka. Her yaşa uygun, sade de yapabiliriz, tek renk çalışması da yapabiliriz. Ben burada iki renk, iki sırada bir renk değişimi yaptım. Bu şapkamda da her sırada bir renk değiştirdim. Bu etek kısmında artırma yaptıktan sonra sekiz sıra ilerledim. Biraz uzun yaptım. Bu şapkamda da artırmadan sonra beş sıra ilerledim. Nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle iplerim, evde kalan iplerimizi de değerlendirmiş oluruz. Alize'nin Cotton Gold ipini kullanıyorum. Pamuk iplikten de yapabilirsiniz, terletmez. dört buçuk numaralı tığ kullanıyorum. Sihirli halka yöntemiyle başlıyorum. İpimi parmağıma doladım. Alttaki ipi çektim, üstteki ipi alıyorum. Kenardaki ipten çekip zincir çektim. bir, iki. iki tane daha çekiyorum. Boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Halkamızı biraz küçülteyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ikili trabzan yaptım. Şöyle ipimizi çekiyoruz. Halkamızı küçültüyoruz. İlk trabzanımızın tepesine batırıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Tek renk yapacağız her sırada.
Öbür ipimi aldım. Bir tane zincir çekiyorum. Kilitliyorum. bir, iki. iki zincir çektim. İpimi de şöyle alıyorum, gizliyorum. Zincir çektiğim noktaya bir tane daha batırıyorum. Zincirle beraber iki tane oldu. Şimdi her yuvaya çift batırıyoruz. Şu ara kısmına batıyorum. Şu ilmeğimizin olduğu yere değil, şu boşluğuna. bir, iki. Yanına geliyorum. bir, iki. Çift yaparak sıramızı tamamlayalım. Çift yaparak sıranın sonuna geldim. Trabzanın tepesine batırıyorum. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Şöyle de çekiyorum, iyice kilitliyorum. Öbür ipimi aldım. Bu arada renk geçişlerini de yapmış oluyoruz. Bir zincir çektim. Kilitliyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Bir çift yapıyorum. Tek olmuş oluyor. Zincir çektiğim yer çift. Yanına batırıyorum. Tek. Yanına batırıyorum. Bir çift. Tek. Çift. Bir, iki. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Zincirimizin değil, e, trabzanımızın tepesine batırıyoruz. Tekle başladık, çiftle bitiriyoruz. Trabzanın tepesine batırdım. Kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Öbür ipimi aldım.
Bir zincir çektim. Bağlıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. İplerimizi de şöyle alalım, gizleyelim. Bir tek oldu. Yanına batırıyorum. İki tek oldu. Bir çift. Aynı yere bir tane daha batırıyorum. Çift. Tek. Tek. Çift. İki tek bir çift yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Hafif bir bollaşma oldu. İki sıra tek yaparak devam ediyoruz, arttırma yapmadan. İki tek bir çift yaptıktan sonra iki sıra hiç artırmadan ilerledim. Şimdi ipimi biraz uzun bırakıyorum. Bir zincir çekiyorum. Böyle de çok güzel oldu. Motif çalışması da yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi bir, iki, iki zincir çektim. İpimi de şöyle alıyorum. Biraz uzun bırakırsak gizlememiz daha rahat olur. Şimdi zincir çektiğim yere battım. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Tek. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Tek. Yanındaki yuvaya batırıyorum. Çift. üç tek, bir çift yapıyoruz. bir, iki, üç, çift. Sıramızı tamamlayalım. üç tek bir çift yaptık. Şimdi burada ölçüyorum. on üç santim. Çocuk için yaparsak bu ölçü uygun, on üç on dört santim. Şimdi biz yetişkinler için yapıyoruz. Devam ediyoruz. Bir zincir çekiyorum. İki zincir çektim. Yanındaki yuvaya batırıyorum. İpimi de gizliyorum.
Şimdi burada zincirimizle beraber bir, iki, üç, dört, dört tek bir çift yapıyoruz. dört tek bir çift yaparak sıramızın sonuna gelelim. İki sırada hiç arttırma yapmadan devam edelim. İstediğim ölçüye gelene kadar ilerledim. Burada bir ölçüm yapacağım. on yedi santim. En son dört tek bir çift yapmıştık. İki sıra arttırmadan ilerledim. Mantık aynı şekilde ölçüyü tutmamışsa beş tek bir çift, altı tek bir çift yaparak ilerleyebiliriz. Eğer ördüğümüzde toplanıyorsa o sıralarda arttırma yaparak devam edebiliriz. Arkalardan da ipleri gizlediğimiz için şu kısımlardan rahatlıkla keselim. Şimdi burada katlıyorum. Hiç arttırma yapmadan on yedi santime kadar ilerleyelim. İstediğim ölçüye geldi. Alnımı kapatacak şekilde ilerledim. Ölçümünü yapıyorum. on yedi santim. İpimi alıyorum. Bir zincir çektim. Kilitliyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Zincir çektiğim boşluğa bir tane daha batırıyorum. Yanındaki boşluğa geldim. bir, iki. İki tane ikili trabzan yaptım. Her boşluğa çift yaparak sıramızı tamamlıyoruz. bir, iki.
Çift yaparak geldim. İpimi kestim. Şimdi öbür ipimi aldım. Bağlıyorum. bir, iki. iki zincir çektim. Yanındaki yuvaya batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yanındakine batırıyorum. Her yuvaya tek yaparak beş sıra ilerleyeceğim. Bu şekilde beş sıra yapalım. Şapkamızın sonuna geldik. Arttırmayla beraber beş sıra ilerledim. Daha uzun veya daha kısa yapabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Şimdi ben burada ters sık iğne yaparak sonlandıracağım. Bir zincir çekiyorum. Bağlantı noktama tığımı geçirdim. Bir zincir çektim. Şimdi geriye dönük gerideki boşluğa batırıyorum. İki tane kalıyor ilmeğim var. İkisini birden çekiyorum. Gerideki yuvaya batırıyorum. İki tane ilmeğim var. İkisini birden çekiyorum. Bakın, gerideki boşluğa batırıyorum. Tığımı çekiyorum. İki tane ilmeğim var. İkisini birden çektim. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Şapkamız bitti. Instagram kanalımdan da takip edebilirsiniz. Irmak Örgü İşleri kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.